Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte haşhaşlı revanili kek yapıyoruz. Şerbetli tatlılardan. İyi seyirler. Tenceremize 2 su bardağı toz şeker ilave ediyoruz. Bardaklarım klasik 200 gramlık. Üzerine 2 su bardağı su ilave ediyorum. 200 miligramlık. Altını yakıyorum, kaynamasını bekliyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Şerbet kaynamaya başladı. Kısık ateşte 15 dakika daha kaynatacağız. 2 su bardağı şeker, 2 su bardağı suyu ilave ettik. Tenceremizi ocağa koyduk. Altını yaktık. Karıştırarak şekerin erimesini bekledik. Daha sonra kaynadıktan sonra 15 dakika geçti. Şimdi altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. 2 adet yumurtamızı, 1 su bardağı toz şekerimizi iyice çırpıyoruz. 2 yumurtayı 1 su bardağı toz şekerle çırptık. İçerisine bir büyük çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 1 su bardağı süt ilave ediyorum, çırpıyorum. 1 su bardağı irmik ilave ediyorum. 2 su bardağı un ilave ediyorum. 1 paket kabartma tozu ilave ediyorum. 1 paket şekerli vanilin ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Harcımızı karıştırdım. İçerisine 1 su bardağı mavi haşhaş ilave ediyorum. Aktarlarda bulabilirsiniz. Şimdi karıştırıyorum. Haşhaş miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir çay bardağı da kullanabilirsiniz. Şimdi harcımızı bir kenara alalım. Dikdörtgen büyük bir borcamımızın içerisine bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyoruz. Bir fırça yardımıyla tabanını yağlıyoruz. Her tarafına yağ gelecek şekilde. Haşhaşlı kek harcımızı içerisine döküyoruz.
Harcımızı tepsimize ilave ettik. Şöyle bir iki sağa sol yapıyoruz. Şimdi 170 derece fırında pişmesi için bekliyoruz. Haşhaşlı kekimiz fırında pişerken biz de krem şantisini hazırlayalım. Bir paket krem şanti, bir su bardağı soğuk süt ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. İyice çırptıktan sonra dolapta bekleyeceğiz. Haşhaşlı revani kekimiz pişti. Şimdi soğumaya bıraktık. Haşhaşlı revani kekimiz soğudu. Üzerine bir kürdan yardımıyla delikler açıyoruz, şerbetimizi rahat çekmesi için. Bu arada krem şantiyi süreceğimiz için dikkat etmemiz gerekli olan konulardan biri de kekimizin soğuk olması. Sıcak olursa krem şantimiz erime yapar. Revani kekimizin şerbetini döküyoruz. Her tarafına şerbetimizi çömçe yardımıyla döküyoruz. Şerbetimizi döktük. Şimdi şerbetimizin çekmesini bekliyoruz. Üzerine krem şantimizi ilave ediyoruz. Bir spatula yardımıyla komple yüzeyine sereceğiz. Krem şantimizi sürdük. Üzerine çatalla bir şöyle çizik çizerek desen de verebiliriz. Şimdi servis yapalım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir haşhaşlı revani kek yaptık. Dağılma yok. Şimdi servis yapalım. Haşhaşlı revani kek tatlımızı servis yaptık. Ben şeftali vardı elimde şu an. Şeftali ile birlikte servis yaptım. Çilek, elma, elimizdeki mevcut olan meyvelerle de servis yapabiliriz. Gördüğünüz gibi harika. Tam kıvamında. Dağılma da yok. Afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim.